Merhabalar, bau espor ekranlarına hoş geldiniz. Haftalık oyun haberlerimizi sunduğumuz Yemek Yerken İzlemelik serimizde sizlerle beraberiz. Kart oyunlarının ve e-sporun devrimlerinden birisi olan Hearthstone'un eski patronu olan Ben Brode yeni bir oyun üzerinde çalıştığını duyurdu. Marvel Snap adıyla piyasaya çıkacak oyun hakkında pek fazla bir bilgi bulunmuyor. Halo ve SnowRunner oyunlarıyla tanınan Saber Interactive, Star Wars KOTOR için BioWare ile yollarını birleştirdi. KOTOR bakalım beklentilerimizi karşılayabilecek mi? League of Legends dizisinin ardından yeni oyun dizileri yolda. Horizon oyununun dizisi Netflix üzerinden, God of War'un dizisine de Amazon üzerinden ulaşabileceksiniz. Bu arada Gran Turismo dizisinin de hangi platformda yer alacağı bir soru işareti. Sizce League of Legends dizisindeki gördüğümüz başarıyı bu diğer dizilerde de görebilecek miyiz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Kitap serisi olarak bildiğimiz ve sinema perdelerinde karşılaştığımız Dune'un oyun süreci devam ediyor. Yapımcı firmanın yol haritasını paylaşmasıyla birlikte çok büyük bir beklenti oluştu. dört kişinin co-op olarak oynayabileceği multiplayer modunun yaz içerisinde biteceğini bu yol haritasıyla görmekteyiz. Kendi karakterimizi özgürce oluşturabildiğimiz ve oyun içerisinde yapacağımız seçimlerle yol haritasını oluşturabileceğimiz oyun modu ise yaz içerisinde oyuncularla buluşacak. Kendisinden sıkça bahsettiren Apex Legends'ın mobil sürümü birkaç gün önce oyun severlerle buluştu. Biraz da paradan bahsetmek gerekirse Electronic Arts ilk hafta olarak hasılatını beş milyon dolar olarak duyurdu. Yemek Yerken İzlemelik serimizin bu haftalık sonuna geldik. Ben Tugay Sakoğlu. Aşağıda gördüğünüz arkadaşlarıma da bu içerik için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.